Tamam, görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, bugün size bir şey göstermek istiyorum.
Kız kardeşinin ne derdi var bilmiyorum.
İlk öncelikle biliyorsunuzdur benim
Ama bir zahmet tasmasını taksın.
böyle bir labubum var.
Çünkü birazdan kendisini getireceğim.
Ve orijinal, bakın altına.
Deliklerini kapatır.
Orijinal, yüzü falan her şeyi orijinal.
Gelmiş buraya gaz çıkarıyor ve özür bile dilemiyor.
The Monsters yazıyor, Pop Mart.
Birinin midesi kalkınca da alınıyor.
Ben burada etiketini çıkardım, yani koparttım yani doğrusu.
Yeter artık. Biz buradayız çünkü Sammy'nin ameliyatı var.
Sonra ben bundan sonra biliyorsunuz ki şöyle bir lafufu aldım.
Asıl amacımız bu ve buna odaklanacağız. Sıcak çay başka yerde böyle saçmalıklarla uğraşamam.
Bu gerçek değil. Bakın yani suratından da anlaşılıyordur zaten. Bakın böyle Pop Mart, yani Monsters yazıyor.
Artık evime gitmek istiyorum. Ne kaçırdın?
Ayağı da altı da böyle.
Bütün gün kardeşlerimle birlikteydim ve sürekli bir şey söylüyorlar bana.
Gördüğünüz gibi böyle bir lafufu.
Bıktım.
Bugün bir daha almak istedim ve labubu çıktı.
Sammy uyanır uyanmaz biliyorum. Sammy halimden anlar.
Ama ben bu sefer bunu niye kart çıkmadı bilmiyorum ama ben labubu olduğunu düşünüyorum ve kesinlikle yani bence yani labubu.
Anlamazsa da zaten düğünüme gelmiyor. Anlayacağım Önce o beni anlamadan etmeden sözde, şimdi de diğerleri üstüme geliyor.
Bugün de bir tane labubu aldım ve yine secret çıktı.
Yeter artık, kendi kardeşlerim bile düğünüme gelecek kadar umursamıyor.
Benim şansım peki.
Ben de onları umursamıyorum artık.
Ama yani ben ilk başta üzüldüm.
Sammy kimse gelmeyecek dedi.
Hatta bunun kartı da çıktı.
Ben de iptal ettim.
Bakın.
Artık düşünmemize gerek yok.
Bu bununla beraber. Sonra oradaki altını da göstereyim.
Sammy bana iptal et dedi. Ben de iptal ettim.
Ayak altlarını, buralarını.
Hayır, öyle demedim.
Ve bunun dişi ve bunun dişi zaten farklı gördüğünüz gibi.
Ailede Brian'la evlenmeni istemeyen yok.
Çünkü bu orijinal.
Seni mutlu eden herkesi destekleriz.
Hatta buradaki yazı ve buradaki yazı renkleri de farklı olduğundan dolayı yani bu lafufu olarak geçiyor, bu labubu olarak geçiyor.
Umurumuzda değil. Yeter ki sen mutlu ol. Bütün mesele bu mu yani? Amy'nin düğün yeriyle ya da kimlerin geleceğiyle kaygılanmasının hiç sırası değil bence.
Sonra ablam bana bir tane hediye etti. Bakar mısınız? Bu da lafufu. Yani hediye etti, çok üzüldüm biliyor musun?
Evleneceği yeri seçiyorsan seç.
Ama şu an çok mutluyum, nedeni bilmiyorum.
Brian'la ya da kiminle evlenirsen evlen.
Hani o zaman üzülmüştüm. Yani tabii de lafufu, hatta şey bile yok.
Sana asla karışmam. Ama ben o mekanda bulunmak istemiyorum.
Anahtarı çıkmamış böyle Pop Mart.
Çünkü zaten yeterince dertle uğraşıyorum.
Cidden kulakları yamuk, yüzü düzgün biraz. Buraları da böyle dönmüyor ama iyi ki.
Ayrıca inancıma ters bir şey yapmak istemediğim için bana kızamazsın.
Ayağında zaten belli. Ama ben yine de çok mutlu oldum.
Evet.
Çünkü Have a Seat serisi alacaktım ben normal ama bitmişti.
Bu bana kesinlikle ters. Ama ben senin düğününe gelerek kendi inançlarıma ters düşmüştüm.
Ve aşırı güzel.
Hayır, düşmedin.
Bu da geri takalım.
Evet düştüm, kilise sevmem. Şimdi... Daha düşersin.
Bence aşırı güzel.
Ben bunu yapmak istemiyorum.
Hediye ettikleri için yine de mutlu muyum? Mutluyum. Fake olması benim hiç umurumda olmuyor ama yani üzülebiliyoruz.
Senin düğünün olsaydı, sen evlenseydin, benim istediğim her şeyi yapardım. Nerede olursa olsun.
Evet. Şu ikisi fake, lafufu.
İstersen Sahra çölünde evlen, yine de gelirdim.
Bu ikisi de
Ya da şeyde,
labubu.
şu Fransa'daki papaların kulesi neresiydi?
Yani bence çok güzel. Bence çok güzel ve şöyle bir labubulu çanta hediye geldi.
Vatikan mı? Ha, Vatikan işte.
Longchamp'i bende biliyorsunuz ki var.
Nerede evlenirsen evlen umurumda değil.
Bu da labubulu Longchamp.
Orada olurum. Dinim ne olursa olsun.
Ben size bu durumu anlatmak istedim ve aldıklarımı da göstermek istedim. Görüşürüz. Bay bay.
Bunlar beni ne kadar üzdüler.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.